Efendim.
Ayşin Hanım'la görüşebilir miyim?
Buyurun benim.
Ayşin, Cengiz ben. Yasemin geldi mi sana?
Yok, gelmedi. Bir şey mi oldu?
Hayır, yok bir şey, yok.
Günaydın beyim.
Günaydın.
Hanımefendinin kahvaltısını götüreyim mi?
Yo, uyuyor. İlaç aldığı için öğleden önce uyanamaz. Kendisine hizmette kusur etme.
Olur beyim.
Ben gelinceye kadar da gitmesin. Giderseniz beni hırpalar, demediğini bırakmaz dersin.
Anladım beyim, merak etmeyin.
Affedersiniz. Günaydın hanımefendi. Kahvaltınızı getireyim mi efendim?
Hayır, teşekkür ederim, gidiyorum. Turgut Bey uyuyor mu?
Hayır. Az evvel fabrikaya gitti.
Turgut Bey'e selam söyleyin, yardımlarını, ilgisini asla unutmayacağım.
Durun bir dakika. Bunları kendisine söylemelisiniz.
Telefon ederim ya da tekrar kendim gelirim.
Döndüğünde sizi evde görmezse çok üzülecek. Üstelik size iyi hizmet etmediğimi sanıp kızacak bana. Bağırır, canımı okur. Karar sizin.
Ne zaman döner?
Bugün mutlaka erken gelir.
Peki, kahvaltımı getirin öyleyse.
Efendim?
Ayşin, Yasemin ben. Sana söyleyeceklerim var, iyi dinle.
Neredesin sen? Sabahtan beri aramadığım yer kalmadı.
Bir dostumun evindeyim. Arabamı uzak bir sokakta bıraktım, gidip alabilir misin?
Alırım tabii. Götürür kapına kadar da bırakırım. Neler oluyor sen onu söyle. Dün gece Cengiz aradı. Seni sordu.
Sakın bize hiç gitme. Cengiz'le de görüşme. Kesinlikle ayrıldım. Sana bulunduğum yerin adresini veriyorum. Mutlaka konuşmalıyız.
Söyle adresi.
Tarabaya gideceksin hemen. Rüzgarlı Sokak 12 numaraya.
Tamam.
Kıpırdamayın, polis!
Durun, teslim olun!
Olduğunuz yerde kalın!
Teslim olun!
Olduğunuz yerde kalın!
Kelepçeleyin şunları!
Uzat elini!
Ver elini!
Yürü hadi!
Hadi yürü! Yürü! Bin arabaya! Ey başına!
Gitmediğinize çok sevindim.
Baskı yapmışsınız adamcağıza. Mecbur oldum.
Yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ayrıca kalmam iyi oldu. Sizinle konuşmam, teşekkür etmem gerekiyordu.
Gidebilirsin.
Hem çok sevdim burayı, dinlendim. Bu kimsesiz, sessiz evde az da olsa başımı dinledim.
Bütün gün sizi düşündüm. Gideceksiniz diye endişelendim.
Neden?
Sizin için tehlike geçmiş değil. Peşinizdeki adam gene çıkacak karşınıza. Niyeti neyse gerçekleştirecek. Belki de canınıza kıyacak. Günümüzde kadın düşmanı ruh hastalarının sayısı giderek artıyor. Kendinizi koruyacak önlemler almalısınız.
Ne yapabilirim ki? Yalnız başıma bir kadınım. Gorillerle dolaşacak imkanım yok. Bu yüzden işi oluruna bırakmak zorundayım.
Beraber olduğunuz biri yok mu? Yani bir erkek arkadaşınız?
Yok, vardı bir zamanlar. Ayrıldık. Şimdi kimse yok hayatımda.
Size bir teklifte bulunacağım ama beni ne kadar tanıyorsunuz? Çok erken değil mi diyeceğinizden korkuyorum.
Çekinmeyin, söyleyin. İnsana güven veren, sevecen birisiniz.
Teşekkür ederim. Madem yalnız yaşıyorsunuz, peşinizdeki adam sizi unutuncaya ya da izinizi kaybedinceye kadar burada kalabilirsiniz diye düşünüyorum.
<laughs> Kalmak mı? Bunu hiç düşünmedim.
İsterseniz tabii.
<laughs> Bu geceyi, güzelliğe, iyiliğe içelim.